Böyle veteriner veteriner dolaştırdım. İflah olmadı, köpeğim ölmek üzere. Son çarem sensin. Hay hay demiş. Hoca efendi muska yazmış. Köpeğin tasmasının içine koymuş. Köpeği göndermiş. Böyle ha demiş ki dile benden ne dilersen. Köpeğim iyileşsin, her gün bir yıl boyunca evinin et ihtiyacını ben sana karşılayacağım. Et. Hoca efendi bedava et gelecek bir. Neyse üç beş gün geçmiş. Köpek de iyileşme filan. Köpek ölmüş. Kasap ağlıyor. Mahalleli toplanmış. Tamam be, kasap efendi demişler. Yani olur Allah'ın verdi Allah aldı filan. Bu merak etmiş kasap. Şu muskayı çıkartın demiş. Ne yazmış bakayım hoca efendi demiş. Çıkartmış kargacık burgacık bir yazı. Oradan biri tercüme etmiş. Ne demiş biliyor musun?
Ne demiş hocam?
Tamah ettim etine. Muska yazdım itine. Ölürse de S M, ölmezse de S
Ölmese de.
Sikime.
M. Şimdi hoca